Başkanım, Başkan Yardımcılarım, Sayın Rektörüm, saygıdeğer misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri. Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun kuruluşunun 45. Yıl kutlama programına hoş geldiniz.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım ve Başkan Yardımcılarım, Sayın Rektörüm, değerli misafirlerimiz. 45. yıl ya da 145. yıl, birileri için bu rakamlar hiçbir şey ifade etmeyebilir. Ancak eğer bu rakamlar içinde emek, kültür, insan hayatı ve sanat varsa o yılların değeri önemli bir hayli fazla olur. Evet, Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu 45 yıllık yaşam hikayesinde birçok oyunu birçok başarı öyküsüyle tamamlamıştır. Ama en önemlisi emeğin karşısında insanların takdirini kazanmanın verdiği duyguyla yarınlarda da var olabilmektir. Var olabilmenin yolu da geçmişin birikimlerini asla unutmamak olmalıdır. Ordu Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olarak bulunduğum görevden dolayı büyük onur duyuyorum. Bizlere bu günleri yaşatan, emeği geçen herkese şükran ve minnetkarlığımı sunar. Nice 45 yıllarda buluşmak üzere Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu adına tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bütün buraya gelen mülki amirlerimizden Ordulu vatandaşlar, Ordulu vatandaşlarımızdan tiyatronun kuruluşuna emek veren büyüklerimize, kuruluşundan sonra yıllarca oynayan, o garametliklerde geçiren ve dimdik OBKT'nin ayakta durması için hizmet veren büyüklerimize hepinize saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Vali Vekilim, sevgili Garnizon Komutanım, sevgili Rektörüm, protokolümüzün çok değerli mensupları, il dışından gelen çok değerli sanat dostları, çok değerli sanatçılarımız, Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun bugüne gelmesinde çok büyük katkısı olan, çok büyük emeği olan çok değerli sanatçılarımız, tiyatro severler, sevgili hemşehrilerim, öncelikle 45 yılın hepimize kutlu olmasını diliyorum. Böyle anlamlı ve güzel bir günde bizleri yalnız bırakmadığınız için, mutluluklarımıza ortak olduğunuz için hepinize hoş geldiniz diyor, sevgiler, saygılar sunuyorum. Kuruluşundan günümüze kadar tiyatromuzun perdelerinin kapatılmamasını sağlayan tüm belediye başkanlarıma teşekkür ederek konuşmama başlamak istiyorum. Her hizmette olduğu gibi sanatı da bir bayrak yarışı olarak gördüğümüzden Ordu, Türkiye'nin kültür ve sanat başkenti olacaktır sloganıyla hareket ederek insanı insanca ve insanla anlatma sanatı olan tiyatroya ayrı bir önem verdik. Anadolu'da tiyatro denince ilk akla gelen kentlerden biri olan Ordu, Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu ile 45 yıldır sahnelediği oyunlar, aldığı ödüller ve bugün perdelediği zamana kadar toplam 145 oyun ile gururumuz olmuştur. Ülkemizdeki büyük projelerden biri olan Ordu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Tiyatroları Festivali'ni TOBAV'ın katkılarıyla ilk kez 6 Haziran 2005'te gerçekleştirdik. Bugüne kadar 4 kez yaptığımız festivallerde İngiltere'den Japonya'ya kadar yeryüzünün farklı kültürlerini tiyatro coşkusu ve tutkusu içerisinde kentimizle buluşturduğumuz için çok mutluyum.
Değerli konuklar, Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'nun 45 yılını sunmak üzere hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Perdelerini kapatmadan geçen 45 yıl, bir o kadar uzun bir yolculuğun başlangıç öyküsü ve bir o kadar kısa insan hayatının tiyatro misali öyküsü. Evet, perdelerini kapatmadan geçen 45 yıllık tiyatro günümüze kadar nasıl gelmiş, nasıl gelişmiş ve olgunlaşmış isterseniz hep beraber bir bakalım.
Hiç kesilmeyecek uzun soluklu bir tiyatronun ilk adımları yavaş yavaş ilerliyordu. Fatma Demirhan'ı ikna eden Uğur Gürsoy, sahneleyeceği oyun için kadrosu Kız Sanat Enstitüsü öğrencilerinden Sevim Şener'i de katarak Halk Eğitim Salonu'nda provalar başlar. Büyük bir heyecanla sahnelenen oyun tiyatroyu çok seven ordulara bir hız getirir.
Vali Vekilim Sayın Adem Yılmaz'ı davet ediyorum, arz ederim. Buyurun efendim.
Yıllar önce böyle bir sanata önderlik yaptığınız için, böyle bir şeyin gerçekleşmesine öncü olduğunuz için sizleri kutluyorum. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra da sağlık ve mutlu bir hayat diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Dördüncü yılını bitirmiş olan festivali de düzenlenmesine katkıda bulunmamız da hep bu heyecan ve istekle gelişti. Bu sizi tebrik ederken bu şeyleri de, bu düşüncelerimi de belirttiğim için beni bağışlayın ama çok heyecanlanıyorum orada da böyle bir tiyatro olmasından.
Şeyimizi de vereyim. Efendim, herkese iyi akşamlar diliyorum. Benim için sürpriz oldu buraya çıkmak. Öyle güzel bir atmosfer ve öyle güzel şeyler, öyle güzel duygular yaşadım ki çok teşekkür ediyorum. Şu anda dünyada yaşanan müthiş kriz, Gazze'de işlenen insanlık suçu ve insanın insandan giderek uzaklaştırdığı böyle bir dönemde birbirimizden başka sığınabileceğimiz ve tutunabileceğimiz sanattan başka, başta tiyatro olmak üzere ne var diyorum. Ve Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu'na emeği geçen herkesi kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.